Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Süper Lig videosuna hepiniz hoş geldiniz. Boom dedim, ekranımız geldi gençler. Bildiğiniz gibi arkadaşlar çok tatlı bir Süper Lig serimiz var. Yeni kartlar geldikçe yeni bölüm gelecek dedim. Uzun zamandır yeni Süper Lig kartı gelmiyordu. Etkinliklere eklenmiyordu. Geçen kızmıştık EA'ye gençler ve EA Radyo Aktif etkinliğinde 3 tane Süper Lig kartı ekledi. Ve biz de sizlerle tabii hemen alacağız. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayan bir 15.000 like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da takımımızdaki en sevdiğiniz oyuncu kim ve Süper Lig'de en sevdiğiniz oyuncu kim yorumlara yazın gençler. Ve buradan EA'ye sesleniyorum. Artık bir Icardi kartı gelsin ya. Süper Lig'in en çok sevilen, herkesin hayran olduğu bir numaralı adamlardan biri Icardi'nin kartı gelmiyor gençler. Hayret bir şey ya. Bir Icardi kartı gelmedi ama kimler kimler geldi şimdi sizlerle geleceğiz. Öncelikle arkadaşlar şuradan sizlerle görevler diyoruz ve canlı görevler diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi boom! Gösteremedik çünkü armut oyun kartı yüklemiyor gençler. Ayrıntılar diyelim, Eric Bailly. Beşiktaşlar yorumlara yardırsın. Eric Bailly, Beşiktaş buradayız diye. Tüm Beşiktaşlar yorumlara yardırsın gençler. 85 bedavaya Eric Bailly geldi. Mükemmel bir kart. Aşık oldum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel özellikleri var. 95 güç, 90 agresiflik, 81 hız, 85 defans ve altın oyun tarzı var gençler. Bu EAFC'de çok önemli. Engel Plus'ı var. Mükemmel bir özellik. Ve ben de tabii ki bütün görevleri yaptım. 7 galibiyet, 7 gol makinesi 7, 5'te 5 asist, 4'te 4 güçlü varlık. Ve Eric Bailly'yi böylelikle al diyeceğiz gençler. Hoş geldin Ümidi Ailesine Eric Bailly. İşte bu. Ultimate Team radyoaktif. Ne oluyor lan? Stoper Beşiktaş Eric Bailly. <laughs> İşte iyi ya. Böyle her yeni gelen etkinlikte bir iki tane Süper Lig kartı at araya ya. Gençler ama artık bir Icardi harbi bekliyoruz. Eric Bailly geldi. Oh yes. Çok güzel bir kart. Hoş geldin Eric Bailly. Sonra gençler çok güzel bir kart daha geldi. Hem Fenerbahçelilerin eski bir futbolcusu hem de Adana Sporların futbolcusu. Doğru tahmin ettiniz, Nani. Nani Nani Nanik. Hem de arkadaşlar takımımızın en zayıf noktasına sağ kanada geldi. Nani. Nanik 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 geldi gençler. Bakın Şöyle göstereyim sizlere. SLO, sağ kanat, sol kanat her yerde oynayabiliyor. Hoş geldin Nani, hem de altın özelliği, top kontrolü var gençler. Teknik plus. Of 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 of. Nani de gençler 91 hızlanma, 80 sprint hızı, 85 şut, 82 pas, 88 dribbling, yani çevikliği falan çok güzel. Dayanıklılığı falan mükemmel bir kart. Nani de tabi sizler için parayı basıp alacağım gençler. Hiç acımayacağım. Haydi bakalım. Yo, eski Fenerbahçeliler eski futbolcusu olduğu için Adana Sporlular, Adana Demirsporlular yorumlara yardırsınlar. Nani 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 diye. Ve şimdi sizlerle 70 bin lira diyeceğiz. Oha var. Güzel, Nani'nin fiyatı biraz düşmüş. 67 bin diyelim. 67'ye de var. Hocam en ucuza istiyoruz, en ucuza. 64'e yok. 65'e yok. 65 500. 66 600. 66 500. Özellik basılmış mı? Oy, şunu kapar mıyım? İşte bu avcı özelliğiyle kaptım be. Nani, Ümidi ailesine hoş geldin kral. İşte bu. Ve gençler şimdi sıra Galatasaraylılarda. Çünkü kim geldi biliyor musunuz? Zaha. Zaha, Zaha. Öncelikle bir alalım. Oradan inceleriz hocam. Batırdın bizi. 80 bine 79 500. Kapamadık. 81 kaptık ve Zaha Ümidi ailesinde. Abi Icardi sevinçli Zaha'yı getireceğinize niye Icardi'yi getirmediniz? Zaha zaten vardı haftanın takımı. Gençler 85'lik Zaha vardı zaten haftanın takımı. Tabi onu sattım. 96 Zaha'yı aldım. Oy bu da şeyle denk geldi avcıyla, çok iyi. Görmüş olduğunuz gibi gençler 91 hız, 94 sprint hızı, 84 şut, 81 pas, 90 dribbling, 82 fiziksel. Mükemmel bir kart ve altın plus'ı da fiziksel çabuk adım plus. Oy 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 oy. O yüzden gençler Zaha'yı da parayı bastık aldık. Ümidi ailesinde olmazsa olmazımız. Hoş geldin Zaha diyoruz. Ve son oyuncumuz da gençler Fenerbahçeliler için olacak. Takımımızda en sevdiğimiz oyuncularımızdan biri gençler, oyunun içinde bir Bellingham gibi, bir Kevin De Bruyne gibi oynayan Fred. Normal kartı bile tam bir makinaydı arkadaşlar. Radyoaktif Maestro'yu kullanarak Fred'i görmüş olduğunuz gibi 84'e bastık. Şu kartın tatlılığına, güzelliğine bakar mısınız gençler be? Fenerbahçeliler yorumlara yardırın. Fred için yorumlara hepiniz yardırın.
3, 2, 1, boom! Oy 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 oy, şu takımımıza bakar mısınız gençler? Of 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 of, çok güzel oldu arkadaşlar. Fred'i 84'e bastık. Zaten altın özelliği var onun. Amansızı gençler. Yorulmak ne bilmiyor. Oyunun içinde Bellingham gibi hissediyorsunuz. Çok deli bir kart. Ve onu 84'e bastık. Zaha görmüş olduğunuz gibi geldi. Nani sağ kanada geldi. Stoper'e de Eric Bailly geldi. Hocam artık tek eksiğimiz bir kaleci, bir de sağ bek gençler. Arkadaşlar ben her hafta yeni şeyler geldikçe bakıyorum çevirmeler. Ama ne kaleci ne de sağ bek çevirmesi gelmedi. Olsa basacağım. Çünkü Sacha Boey, Livakovic ile 82 çok kötü. Burayı arttırmamız lazım ama takımımızın son hali bu şekilde. Orsic, Kerem, Djiku, Sanchez yedeklerimiz de var. Torreira, Icardi. Icardi'ye de artık bir etkinlikte bekliyoruz. Böylelikle gençler 84 rating olduk. Takımımız inanılmaz güçlendi. Gençler iki tane hediye paketimiz var. Hadi açalım bakalım sizlerle. Altın oyuncu paketi. Direkt atlayabiliriz. Dzeko mu la? Tielemans gelmiş. <laughs> Bir de Dzeko gelmiş. <laughs> Dzeko bizde zaten vardı ama herhalde parayla almıştım onu, bakayım. Bakayım, evet bu parayla almışım. Gençler parayla olanı hızlı satarız. 600'ümüzü kastık buradan. Dzeko çıktı ama bizde zaten 89'luk Dzeko var. Bir de Fenerbahçe gruptan çıkmayı başarırsa gençler 90 olacak Dzeko'muz. Buradan kim geldi? Olympique Lyon. Bakıyoruz. Yine cins cins futbolcular geldi. Ve bir de Premium altın izleme paketimize bakalım. Haydi bakalım gençler maça. Ve gençler yürüyen uçakla doluşup deplasmana geldik. Online gerçek bir rakibe karşı oynuyoruz. Dondurma, Bronze Marquinhos, Van Dijk, Gündoğan, Musiala, Kroos, Owen, Cole ve Mahrez'i var görmüş olduğunuz gibi. Bizim de efsane Süper Lig takımımız var. Bakalım rakibimizi yenebilecek miyiz? Haydi beyler, size güveniyorum. Yeni kartlarımızı inceleyeceğiz ve mücadele başladı. Michael Owen. Michael Owen bıraktı şimdi. Şaplak City'mizin oyuncusu Owen. Yardırıyorlar oradan Mahrez'le. Kapatın beyler. Bizim o. Şimdi Sacha Boey. Fred. Fred pasını verdi. Geçmedi. Geri aldı Fred. Bırakıyoruz Mertens. Şimdi Fer'de top. Fer aradan oynadı gençler. Rakip güzel kapatıyor. Toni Kroos. Kapatın arkadaşlar. Yo he.
Uzaklardan bir plase geldi ama sen bize atabileceğini mi sanıyorsun lan o plaseyi? Evet gençler, dikkat diyoruz. Fred karşıladı. Şimdi bastırıyoruz. Haydi beyler, pas geldi. Musiala o da bıraktı. Bir daha kapatıyoruz. Fer güzel kapattı. Şimdi topu aldık. Fer bıraktı. Nani. Haydi Nani. Oha! Nani'yi öldürmeye çalıştılar gençler ama iyiyiz. Nani en aşağıyı gördüm. Zaha vuruyor. <laughs> Takıma bak abi. Takıma bak abi. Nani'nin ortası, Zaha'nın golü. Tam kartlarımız uçuyor. Nani'yi orada öldürmeye çalıştılar ama ben buradayım diyor radyoaktif Zaha. Şimdi Bronze bıraktı. Ferdi Kadıoğlu alamadı. Ayağa koyduk, aldık Zaha. Zaha'nın pası geçmedi. Ayağa koyuyor muyuz? Aldık topu Bailey. Ferdi Kadıoğlu. Zaha. Verdi pasını şimdi Mertens. O da bıraktı. Edin Dzeko. Güzel geliyoruz. Zaha şimdi verdi pasını ve golazo. Fred atıyor. Fred, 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 Fred atıyor. Ümidi the Bubble man. Bu. 2-0 öndeyiz. Haydi bakayım. Saldırın beyler. Allah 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 Allah. Luke Shaw. Bıraktı Virgil van Dijk. Ayak koyduk, alamadık. Bir daha bastırıyoruz şimdi. Cole döndü. Aman beyler. Aman Rüştü. Gençler tehlikeli geliyor, orada pas verdi. Owen'e vurdurmayın. Güzel çekmesine izin vermedik. Oh be, defansımız da biraz toparladı ha. Şimdi Fred. Yardırın beyler diyor. Haydi Nani. Yürü oğlum. Evet, Nani biraz gaza geldi ama taç bizim. Psikolojik baskıyla Nani, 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 Nani verdi pasını, geçmedi be. Şimdi Musiala yardırıyor. Ama nereye yardırıyor? Dzeko ayağa koyamadı. Haydi Fred, ye oğlum onu. Musiala yardırdı, geliyor gençler, çizgiye doğru bıraktılar. Şimdi Michael Owen. Ama defans kaya gibi orada. Bronze. O da bıraktı. Toni Kroos. Kapatın beyler. Golü yedik. Şimdi tehlikeli geliyorlar. Kapatın beyler diyoruz. Eric Bailly mükemmel kapattı. Ve sıra bizde. Yürüyün arkadaşlar. Fred. Şurayı gördüm. Orası bomboş. Edin Dzeko geliyor. Edin Dzeko geliyor. Verdi pasını. Vur oğlum. Vursana Fred. Ay çok kötü kaçırdık be. Toni Kroos darlıyoruz. İçeriye doğru oynadılar. Eric Bailly mükemmel bir kart. Şimdi Fred. Nani'yi döndürmediler. Yine faul, yine faul. Her döndüğüm an faul yiyorum. Evet gençler, Fred verdi pasını Dzeko'ya. Bir daha gördük Fred'i. Fred aldı. Yaptı ortasını. Kafa geliyor ve golazo.
Fer atıyor. Leroy Fer. 3-1 öne geçiyoruz. Mükemmel bir gol. Leroy Fer'den geliyor. Önde basıp güzel savunduk. Güzel gol. Döndük. Eric Bailly. Ferdi Kadıoğlu. O da bıraktı. Çok güzel bir fake atıyorum orada. Zaha. Rüzgarın oğlu Zaha. Rüzgarın oğlu Zaha bıraktı. Bir pas daha verdik. Şimdi hocam bileğimiz kalacak ya. Bileğimiz koptu hocam ya. Evet gençler, nereye biliyor musunuz? Sola. Boom! Ve golazo! Mertens atıyor. Pozumuzu veriyoruz. Mertens sol köşeye patlattı. Dondurmayı ters yatırıyoruz. 4-1 oluyor. Oy, çok kötü bir hata yaptım gençler. Kapatın beyler diyoruz. Kapatın beyler diyoruz. Kapatın beyler. Çok saçma bir hata yaptım orada ya. Resmen defansa pas verdim gençler. Ama 4-2 önemli değil. Şimdi gençler artık son dakikalar. Ver şu topu be. Abicim ver şu topu be. Evet, nereye gidiyorsun abim? Gittim bak oraya kadar. Ve gençler maç bitiyor. Aa, gençler yeni kartlarımız inanılmaz. Zaha level atladı. Nani inanılmaz. Eric Bailly stoperde inanılmaz. Fred orta sahada inanılmaz. Yani resmen 4'te 4 yaptık gençler. Çok iyiydi. Ve 4-2'de yendik. Görmüş olduğunuz gibi gençler efsane bir takımımız oldu. 4'te 4 takımı uçuracak kartlar aldık. 88, 86, 85, 84. Maçımızı kazandık. Yeni kartlar geldikçe gençler bu serimiz devam edecek. Süper Lig takımımızı güçlendirmeye devam edeceğiz. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızla bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.